Herkese merhaba arkadaşlar, ben FortheTR. Bugün sizlerle minecraft Premium çekilişi ile karşınızdayım. Em, şimdi kanalın tanıtılması amacı Minecraft Premium çekilişi yapıyorum. Ve şimdi bu Premium çekilişinde ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi gift code burada. Ben şey kazanan arkadaşa şu e, soru işareti olan yerleri vereceğim. Em, başka bir şey, em, çekiliş seksen beş yüz abone civarında açıklanacaktır arkadaşlar. Yani bence arkadaşlarınızı da çağırın. Kesinlikle yalan değildir. Yalan diyenler bence hiç katılmasın. Şimdi e, yapılması gerekenleri açıklıyorum. Abone olmanız lazım bu kanala. Videoyu beğenmeniz lazım ve yoruma ad, soyad ve iletişim adres, a, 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 yoruma ad, soyad ve iletişim adres, adresinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Hepinize iyi şanslar. Benden bu kadar.